Şunu alsana.
Ne, silah mı?
Bak sen.
Küreyi. Küre küre. F'ye basılı tut üstüne gel.
La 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 la.
Abilere selam, çatışmaya devam.
Kalan son oyuncu.
Aa bak benim içime girdi lan. Ya hayır. Vurdum. Oğlum var ya, benim olan girse var ya şaşırır ha bu kadar vurduğuma.
Bakalım ne yaptınız siz bize?
Reis o desen oluyor.
Daha mı fazla vuruyor?
Aynen aynen.
Aynen. Videoya başlamadan önce kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum arkadaşlar. Bundan sonra her videoda çekilişlerimiz olacak. 2 kişiye 1200 VP ödülü vereceğiz. Çekilişimizin katılım şartları şu şekildedir arkadaşlar. YouTube kanalına takip edip videoyu beğenip yorum atmak olacak. 2 kişiye 1200 VP ödülünü vereceğiz arkadaşlar. Şimdiden hepinize iyi seyirler.
Buraya gel.
Spike yerleştirildi.
Lan, lan. Vurdum birini lan burada. Lan lan burada da varmış.
Enseledim.
Bu işin dışında yani normal biri gibi yaşarken ölümsüzlük
Sage alsın bunu ya.
Şurası.
Sage.
Sage şunu alsın.
Burası.
Şunu alsana.
Ne, silah mı?
Bak sen.
Küreyi. Küre küre. F'ye basılı tut üstüne gel.
Ne yapıyor bu?
Ultinin küresini arttırıyor. Ulti küren dolunca da ultin geliyor.
Ben silahımı aldım ya. La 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 la.
Abilere selam, çatışmaya devam.
Kalan son oyuncu.
Oğlum.
Bunu kullanamam.
Ananı ananı sik.
Şak, gençleştim.
Ah lan.
Çok korkunç çok.
Aa bak benim içime girdi lan.
Sen kalsana kullanıp direkt.
Çok vuruyorum ya, çok vuruyorum.
Kanka bence kalmayayım ya.
Adamlar biraz görsün nasıl oynadığımı amına koyayım. Direkt ölüyorum, adam öldürüyorum, ölüyorum. Baksana adamlar 0-0, ben 3'ümün yanmıyorlar amına bundan sonra. Vurdum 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 birine.
Spike A'da düştü.
Tam göstermedi.
Dur şey yapamıyorum lan, bunda can basmadı. Bir tane daha vurdum burada.
Bir düşman kaldı.
Helal lan size.
Spike A'da düştü.
A'da düşman görüldü.
Spike burada kanka, gitmeseniz de olur.
Reis şu uzunu vollayabiliyor mu bak şurayı?
Neyi? Ne yapabiliyor mu?
Sence ben deli miyim?
Şuraya duvar atabiliyor mu? Neyse geç kaldım, boş ver.
Ben o şeyleri kullanamıyorum ya, o şeyleri.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Adam var burada.
Vurdum. Çok oku.
Can var mı?
Oo! Lan kim öldürdü beni?
B'de düştü.
Helal lan. Helal lan.
Bir düşman kaldı.
Amına ke!
3.
Lan oğlum
Yük kalmadı.
Ah.
Yürü ulan, bokunu çıkar.
Vallahi helal.
Karışmayın.
Sarı aldırdı ha.
OP alsana ya.
Burası var, burası var, burası var. Aa vurdum, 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 vurdum.
Geldi yakın. OP var.
Vurdum, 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 vurdum.
İşaretledim yerini. OP'li.
Nerede?
Dayı sağında hemen. Aynen.
Burada mı?
Aynen içerideler.
Dur ben alacağım onları lan. Dur, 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 dur.
Bir düşman kaldı.
Bir tane daha var. Sağına baksana. Tamam aynen oraya bak. Kapıya bak kapıya.
Mermim bitti, dur bekle.
Yakala.
Buna mecburdum.
Oğlum 4 tane adam aldım ha.
<laughs> Adamlar sana küfür ediyor.
Ne kim ediyor bunu?
Enter'a bas.
Oğlum niye ediyor? Öldürmeyeceğiz mi?
Bir düşman kaldı.
Sol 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 sol. Aynen.
Spike A'da düştü.
Tamam da.
Ben işaretliyorum seni.
Aa vuramadım.
Kur'an çarpsın var ya, seni tanıdığım güne nalet olsun ya.
Lan bak burada yakaladım.
Spike yerleştirildi.
Bir tane burada var, burada var, burada var, burada var. Aldım, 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 aldım. Nice.
Sağ ol.
Dolduruyorum.
Olmadı. Şimdi kaçın.
Oğlum 14 oldum ya. 14 oldum. Nasıl yiyecek bunlar ya?
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Abi hepsi de benim önüme geliyor. Ne yapayım? Vurmayayım mı amına koyayım?
Gittim mi sandınız?
Bir düşman kaldı.
Helal lan size.
Ya bu Valorant oynayan insanlar ne kadar terbiyesiz ya.
Hı? Ne oldu?
Chatten kötü kötü şeyler yazıyorlar abi.
Merveller kötü kötü, merveller zalim zalim.
Bir can, bir can. Reis bir can, Reis bir can.
Bir düşman kaldı.
Lamba.
Oğlum bana mı şey geldi lan?
Sektirerek mi attın o?
Taraf değiştiriliyor.
Ha.
Koş bizimkilerin yanına koş.
Koşarsan duyarlar oğlum. Koşma oğlum, dur lan.
Gel gel, bir şey olmaz abi.
Ya sen ne biçim insansın?
Ah! Mermim bitti lan.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Set oldu.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Ya.
Hep bunun için çalıştım. Ultim hazır.
Dayı sen
Oğlum var ya, benim olan girse var ya şaşırır ha bu kadar vurduğuma.
Bakalım ne yaptınız siz bize?
87. Beni kaldırabilirsin Sage. Abi dön sen. Bizim adamlar burada değil zaten.
Nereye dönüyor?
Bak. Geç oradan geç. Orada kimse yok. Koşabilirsin.
Duymasınlar.
Duymazlar, bizimkiler zaten ses yaptı. Beni kaldırır mısın oradan? Ultin var ya, ultin.
X'e bas. X tuşu.
X. Ha, şimdi benim üstüme doğru sol tık yap.
Sol tık.
Sağ tarafta.
Yerde bak.
Yaklaşman lazım. Sağ.
Şey var, uzun var.
Bu tuhaftı. Gizlice bakmak yok.
Ayakta kalan son
Oha!
Aa, amına.
Adam karbon attı ya.
O ne lan? Mermi sıktı ya oğlum işte ona. Ne?
Çok anlaşıldı. Hadi onu alsana, onu alsana, onu alsana.
Neyi, silah mı?
Aha, F'ye basıp alsana, ben sana alayım.
Sakin ve kararlı. Tamam mı? Hadi
Gel ben sana atayım.
Oha oğlum bunda şey lan bu. Bu benimkinden mi?
Hı? Seninkinin aynısı.
Evet. Oğlum, bu niye böyle şeyli?
Ama bizim kafamız nasıl güzel biliyor musun?
Reis o desen oluyor. Skin yani.
Bu daha mı fazla vuruyor?
Para verip alıyorum.
Yok, daha fazla vurmuyor.
Abi Metin 2 oynamıyor sanki.
Yok oğlum, ben Knight Online yapmıştım.
Ebesinin amı ya.
Lan bana ondan atsana.
Benim yerde okum yoktur.
Gel at.
Kimdeydi?
Teçhizat lazım.
Efendim?
Sende miydi o? At.
Bende. Ben istedim, yine B'ye bas.
Hı.
O taleptekini al.
Evet. Sana aldım.
Teçhizat lazım.
Tamam, bir tane daha istedim, onu da alır mısın? Param bulamadım.
Bu mu?
Hı, eyvallah.
Oğlum paramı bitirdim lan.
Gel.
Bana gelmedi oğlum.
Sana geldi, bire bas.
Ha.
Hı hı.
Helal lan.
Gelsene buraya.
Aldım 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 aldım. Canım yok.
Çekilin yolumdan. Son 30 saniye.
Ah ya, nereye gittin lan?
Bir düşman kaldı.
Helal lan sana.
Ya şaka gibi ya vallahi.
Oğlum size dedim bekleyin dedim ya.
Gittim. Spike A'da düştü.
Reis X'e bas, yanındakini kaldır.
Abi arkada.
Nere, bura mı?
Yok, soldaki.
Oha oğlum, mavi olduk ya. Nere var? Nere var?
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum size dedim ki bekleyin bak, ben öldürüyorum oradakileri, gittiniz.
Son sayı.
Dinle beni. Bak dinle beni.
Düşecekseniz yanımdayken düşün.
Dur onu ben öldüreyim dur.
Görüldüler.
Lan arkadan geldi, arkadan geldi lan.
Spike bende.
Of.
Orada kal.
Orada mavili de orada. Helal lan sana.
Ayakta kalan son oyuncu.
Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.